Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'ta devam ediyoruz. En son köyümüzü bulmuştuk. Hatta teknemiz ve iki tane kurtumuz vardı. Bu şekilde buradan devam edeceğiz. Burada da bir tane köylümüz vardı en son. Ben bunu saklayacağım. Buna isim de takacağım ben. Bu şekilde devam edeceğiz. Evimizi yapacağız bugün. Bakalım nasıl geçecek. O şekilde ilerleyeceğiz. Evet, bu şekilde. Gidelim bir malzemelerimize bakalım. Uzun zamandır oynamıyorduk. Çok da uzun olmadı aslında ama video olarak çok uzun olmadı ama normalde biraz uzun oldu tabii. Bakalım ne var ne yok, neler oldu neler bitti. Bakalım bugün şimdi hemen odun toplamaya başlayalım. Buraya evimizi yapalım. Öyle malzemelerimiz duruyor hala. Ben diyorum ki bir sandık yapalım. Şunu alalım. Diğer çorbada, çorba diyorum, kasede de başka bir şey yok. Odun bulup sandık yapalım. Bakalım bakalım. Yok. Hemen bir balta alalım. Şurada bir ağaç olacaktı. Onu alalım sonra ve ormanlığa doğru gidelim. Toplayalım ağaçlarımızı. Odun toplayalım. Sonra da yerleşiriz. O şekilde ilerlemeye devam ederiz. Şu an sandık yapacağım bizim malzemelerimiz için. Ondan sonra da işte odun aramaya başlayalım. Diğer bölümlerde hayvan çiftliği yapacağım. Hayvan çiftliğiyle beraber büyüyüp gelişeceğiz. Bu şekilde alıyoruz. Koyalım. Bir sandık yapalım. Belki bu kaybolabilir diye. Bir tane daha sandık yapalım. Belki etmez. Ne varsa atacağım.
Diğer köyden de birçok malzeme almıştık biz. Ha, bizim iki tane şeyimiz varmış. Bunu kıralım. Otur. Aferin. Sen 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 git. Şimdi diyorum ki demirimiz var mı bizim? Bu var. Normal demirimiz yokmuş. Aynen yok. Şunu da alalım. Şimdi maden eritme ocağı. Bunu alalım. Kömürümüzü de alalım. Bu daha hızlı yapıyor. Evet. Bu çok hızlı yapıyor hem de. Tamam. İki tane şey yapalım. Bir dakika. Şey arıyorum. Çubuk arıyorum. Tamam, bu hızlı yapar bunu. Tamam. Şimdi bir tanesini koyalım buraya. Sonra iki tane bundan yapacağım. Sonra da şimdi de gideceğiz. Sen gel. Sen de gel. Biraz yemek alalım yanımıza. Ee, hayır onu değil. Ekmek alalım. Ekmeklerin hepsini alalım bir. Tamam, bu kadar yeter bize zaten. Bu da biter o zamana kadar. Gidelim. Minecraft'ta üçüncü bölümün üçüncü bölümde daha iyi şeyler yapacağız. Belki daha uzun olabilir video. Daha uzunlara çıkabilir. Ama madeni yalan yok. Biraz yemek. Arkadaşlar buralara gelebiliriz diyecektim. Biz buralara geldik bence. Toplayalım. Abi biz buralarda yapabiliriz. Bak şu adayı mesela şeye çevirebiliriz. Ama buzul var bu taraflarda. Neyse bakalım bir. Odunumuzu toplayalım. Arkadaşlar Kebap Şef serimiz başladı. Ondan sonra da Car Dealer serimiz başlayacak. Onları da izlemeyi unutmayın. Bu videodan sonraki video ya da başka bir videoda. Bu videodan sonra olur herhalde. Bu videodan sonra Car Dealer serimiz başlayacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Yani mesela.
Evet arkadaşlar, biraz süreden sonra geldik yine kendi köyümüze. Birazcık odun topladık. Hatta bayağı bir topladık, bayağı sürdü. Aa, kedi. Sabah oldu bu zamana kadar. Bu odunları tahtaya dönüştürüp evimizi yapacağız bugün. Bakalım nasıl olacak. Mimarist tasarımlarımla şahane bir ev yapacağım. Bir ses geliyor. Neyse. Dediğim gibi buraya yapalım. Şuraları kazıyacağım ben. Şey yapıp, kürek yapıp. Buraya dümdüz şöyle şuraya bakan bir şekilde ev yapacağız. İlk başta şunları bir koyalım. Tamam. Kürek lazım bize. Onun için biraz fazla oldu. <laughs> Şöyle dursun sandığımıza. Bir tane demir lazım bize. Bir de nerede o? Bir tane de şundan yaptığımız zaman olacak. O değil. Şunu at. Şimdi diyorum ki ben hmm, nasıl kazısak? Burada böyle düz kazıyalım biz. Şimdi bakın burayı düz hale getireceğim. Sonra da şu aşağı tarafı birazcık düz yapacağız. Şimdi böyle iyi mi? İyi. Bu, bu taraf iyi. Şuraya bir kaçalım. Buraya da hayvan şey yapacağız. Diğer bölümlerde. Hatta bir sonraki bölümde yaparız onu büyük ihtimalle. O şekilde ilerleyeceğiz.
Evet. Burayı yaptık şimdi. Şimdi ben diyorum ki şu köşeye hayvan yeri yapalım. Ha, dursun oraya şimdi de. Şuraya şöyle ev yapacağız. Arka şurasında da yani şöylemesine bir tarla ve hayvan alanı, ön tarafında da ev yapacağız. Ha, böyle bu şekilde. Şimdi şuraları kapatalım. Şunları biz alalım. Lazım olur belki. Yapacağız sonuçta. Şimdi burayı bu şekilde yapalım. Hı, bak mükemmel oldu. Tamam. Budur. Şuraya da biraz şöyle gerçeğimsi tasarımlar verelim. Şu an burası mükemmel oldu. Tamam. Şimdi ev yapmaya başlayacağız onun için. Bir tanesini buraya atalım. Bir tane de şey alalım. Bitti de orada. İki tane bundan. Hı. Yeri kırmaya lazım yani. Bunu koyalım. Bunu, bunu koy. Dursun şu köşede bir yerde. Tamam, başlayalım. Şimdi ben diyorum ki ilk başta şunları bir kaldıralım ya. Tamam. Bunu bunu at mesela. Sandığı da çekelim. Bak. Koy bir tanesini. Şimdi hepsini bir koyayım. Rahat rahat yapalım. Hı. Kır bunu da. Hoba. Onlar bunu da mesela. Odunları geri alacağım. Maksat ev yapacağımız yeri kapsamasın. Sen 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 sen. Sen sen sen. Tamam. Şimdi. At bunları geri. Odun mu kaldı? Şu ve şu var. Hı, şimdi oldu. Tamamız. İnşaat alanı şöyle bir şey yapalım. Kesinlikle.
Oha, bura nere? Ha, burası şey herhalde. Biz bakmıştık bence oraya. Tamam. Hazır bak. Dümdüz alın. Köpeklerim. Geçin siz şöyle. İnşaat yapacağım. İnşaat, inşaat. Heh. Tamam. Şuradan başlıyorum şöyle. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş şöyle iyidir. on yedi olsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on. Tamam. Şurayı geçiş yapacağız. Şöyle arka taraf. Burada arka bahçemiz olacak. Şöyle yapayım ben yine de. Tamam. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki. bir, iki. bir, iki. bir, iki. Tek kapı oluyor. Ben tek kapı sevmiyorum. Onun için böyle ya. Ne yaparsam düzelir. Şimdi bak. Böyle olursa buraya yapacağız aynen. Hı, şimdi oldu işte. Şimdi zombi falan gelecek ya. Uyuyalım biz. Yarın sabah güzel güzel yaparız. Atalım. İki katlı yapayım diyorum. İkinci katına ben bir şey yapacağım. Aklımda bir yapacağım bir şey var. İzleyip göreceksiniz. Tamam. Şimdi şurayı şöyle yapalım.
Bak düştüm aşağı. Bakalım. Oldu. Köşeleri de yaptım. Köşeleri bilerek böyle yaptım. Şimdi iki katlı mı yapsam? Bence böyle tek katlı yeter. Niye ben niye böyle bir şey yaptım şimdi? Şimdi böyle değil. Şuraya gelecek. Heh. Aynen böyle olacak. Çift katlı gibi, çift çatılı. Heh. Şöyle hemen. Evet, evimizin içi tamamdır. Şimdi şurayı bir kazalım. Böyle mükemmel bir evimiz var. Bir yemek yemem lazım. Hı. Şöyle bir merdiven yapalım. Bir şöyle. Bir de böyle. Mükemmel. Sonra çift kapılı bir kapı, çift kapılı bir kapımız. Aynen. Şimdi arka bahçeye çıkacak olan kapımız da şöyle yapacağım. Bir tane kapı kaldı. Şimdi bunu da buradan da anlayacaksınız. Ha, oldu. Ne yapacaktım? Merdiven yapacağım. Arka taraf, arka taraf. Buraya havuz yapacağız daha biz.
Hı. Şöyle mükemmel bir ev. Acayip iyi. Köpekler arka tarafta duracak. Oraya da çıkış yapacağız tekrar. Şöyle bir çit çekeceğiz buraya. Şöyle mesela. Ne zombiyle mi uğraşacağız her gün her gün. Şimdi bizde şey olacak. Şeker kamış. Onları dikelim artık şuralara. Buraya koyma. Buraya bir tane hemen toprak. Var bize toprak. Heh. Bunlar büyüyecek artık, etrafı şöyle saracağız. Yataklarımızı bir koyalım biz. Hmm, yatak. Bunlarda yatak olmaz zaten. Şöyle bakayım bir. Yok, yatak matak kalmamış. Yataklar şöyle. Hmm. İyi böyle. İyi mi acaba? Şöyle yapayım mı? Böyle iyi. Aynen, bu iki yatağı da şuraya koyalım. Sonra o ses neydi lan? Şimdi şöyle. Hı. Bir tane daha yapalım hadi. Eşit olsun. Eşit. Sandık köşemiz burası olacak. Aynen iyi. Şimdi şöyle yapalım. Buraya tüm odunları koyacağım. Tüm odunumuzu eşyaları. Şimdi bir dakika. Ben hepsini alayım ben. Hı. Işıkları bir koyayım ben. Hı. iki üç dört. Tamam. Şimdi ortaya mı koyayım? Bir burayı. Ben nereye koydum ben? Bu. Tamam. Dış tarafa da bir, iki, üç, dört. Sonra da meşale koyarız işte. Tamam, bunu da koydum. Malzeme kaldı bence orada. Bakalım.
Tamam. Odun. Odun. Şunu atalım. Bunu da al o zaman. Odun. Yok. Odunla ilgili. Tamam. Bu kadar. Bütün odunumsu eşyaları, inşaatla ilgili olanların hepsini oraya attık. Tamam ya, onu ayarlarız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. kırk tane alayım. Ee, bir dakika, neredeydi o? kırk tane kum alıp geleceğiz. Buradan alırdım. Buradan alacağım. Tamam. otuz dokuz tane. Tamam, yeter de artar. Şimdi hemen şeyimizi alacağız. Ocak neredeydi? Hmm. Ocak yapayım hemen. Tamam. Kömürlerimiz. Bir de bunları attık. Bir şey diyeceğim ama şunu kullansam ne olur peki? He, bu maden şeyi ama. Ondandır o. Tamam, bunları ayarlarız. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, bugün de sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde evimizin içini düzenleyeceğiz. Hayvanlarımızı bulup tarla yapacağız. Tarla yapacağız, çiftlik yapacağız. Sonrasında büyüyüp gelişeceğiz. Tekrardan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.